Size arabanızdaki lastiklerin hem tasarım hem de mühendislik açısından birer şaheser olduğunu söylesem, çoğumuzun sadece siyah, yuvarlak kauçuk parçaları olarak gördüğü bu nesnelerin ardında yatan inanılmaz bir dünya var. Bugün bu dünyayı baştan aşağı değiştiren bir markanın, Pirelli'nin hikayesine dalıyoruz. Pirelli, 150 yılı aşkın süredir sadece kauçuk daireler üretmekle kalmıyor. Performans ve estetiğin sınırlarını zorlayan ikonik yenilikler de yaratıyor. Lastikleri muhtemelen sadece işlevsel olarak düşünüyorsunuz, değil mi? Arabamızı yolda tutan, bizi A noktasından B noktasına güvenle taşıyan parçalar. Ama ya size bundan çok daha fazlası olduğunu söylesem? İşte bu noktada Pirelli sahneye çıkıyor. Lastikleri yepyeni bir ışık altında görmeye hazır olun. Çünkü bu sadece bir lastik hikayesi değil, aynı zamanda bir tutku, inovasyon ve sanat hikayesi. Pirelli'nin macerası 1872'de Milano'da başladı. Giovanni Battista Pirelli'nin küçük bir kauçuk fabrikası olarak kurduğu bu şirket, kısa sürede vizyonunu otomotiv dünyasına çevirdi. İlk günden itibaren amaçları sadece lastik üretmek değildi, en iyisini üretmekti. Bu tutku onları motor sporlarının zirvesine taşıdı. Formula 1 pistlerinden ralli etaplarına kadar Pirelli her zaman hızın ve performansın olduğu yerdeydi. Bu yarış pistlerinde kazanılan her zafer, edinilen her tecrübe doğrudan sizin arabanıza takılan lastiklere aktarıldı. Yani bir Pirelli lastiği aldığınızda aslında yüzlerce yarış kazanmış bir teknolojiyi satın alıyorsunuz. Peki Pirelli'yi diğerlerinden ayıran ne? Sadece performans mı? Hayır. Pirelli, lastiği bir sanat objesi olarak gören nadir markalardan biridir. Ünlü Pirelli takvimini düşünün. Dünyanın en iyi fotoğrafçılarını ve modellerini bir araya getiren bu takvim, markanın estetiğe ve kültüre ne kadar önem verdiğinin en büyük kanıtı. Aynı estetik anlayışı lastiklerinin tasarımına da yansıyor. Yanaklardaki o zarif desenler, harflerin yazı tipi bile özenle tasarlanıyor. Çünkü Pirelli için bir lastik, bir arabanın sadece ayakkabısı değil, aynı zamanda onun kimliğini tamamlayan bir aksesuar. Onlar için teknoloji ve sanat aynı madalyonun iki yüzü. İşte bu yüzden bir Pirelli gördüğünüzde sadece bir lastik görmezsiniz. 150 yıllık bir mirası, sayısız zaferi ve bitmeyen bir yenilik arayışını görürsünüz. Bu kısa yolculukta Pirelli'nin sadece bir lastik markası olmadığını, aynı zamanda bir teknoloji ve tasarım devi olduğunu gördük. Umarız artık yollardaki o siyah halkalara biraz daha farklı bir gözle bakarsınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.